Orada, Özbek ve Afgan dağlarının kesiştiği yerde hayatımın en anlamlı nöbetini tuttum. Kadınlar, çocuklar ve adamlar uzun zaman sonra ilk kez kendi askerlerinin silahlarının gölgesinde huzurlu ve mutlu bir uyku uyudular. Bizimle harika yemekler yediler. Bize sıcacık çaylar sundular. Çocuklarla yıldızlara baktık. Gece çökerken karşı tepelerde bir kurt sürüsü vardı. Dilleri dilimiz, gözleri gözlerimizdi. O gece Dokuz Oğuz'un bu yola neden çıktığını anladım.
Keşke daha uzun kalsaydınız yüzbaşım. Burada olmanız çok güzeldi. Siz çok sağ olun. Var olun.
Bundan sonra iletişimde olacağız zaten. Size yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağız.
Eyvallah. Sağ olun.
Konukseverliğiniz için asıl siz sağ olun. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Teğmenim. Hazır mıyız teğmenim?
Hazırız komutanım.
Bir araç var tim. Güneydoğu iki yüz on derece.
Dur dur.
Oğuz, aracı durdur.
Emredersiniz komutanım.
Yok yok. O bizim çerçibaşı. Hüsrev o. Tehlikesizdir. Garibandır.
Tanıyorsun yani.
Evet tanırım. Yıllardır gelip gider. İncik, boncuk, gaz, çakmak taşı, kumaş filan satar.
Oğuz, geçişe izin ver. Herkesin eli tetikte olsun.
Emredersiniz komutanım. Devam et.
Gözünüzü dört açın.
Emredersiniz komutanım.
Hoş geldin. Safa geldin.
Misafirleriniz varmış ağa.
Var ya.
Hoş geldiniz. Ee, bize misafir oluruz.
<laughs> Tabii.
Gel kızım gel.
Komutanım, acilen operasyon merkezine gelmeniz gerek.
Ha. Ne oldu astsubayım?
Görüntü aldık, çok acil. Oğuz Timi şu noktada komutanım.
Evet.
Etrafları tamamen sarılmış durumda.
Allah kahretsin.
Çok kalabalık bir grup komutanım.
Allah, bana karanlık yüzbaşı bulun hemen, hemen, hemen.
Komutanım, ne yapıyoruz?
Hadi timi toparla Yiğit. Çıkalım.
Emredersiniz komutanım. Başçavuşum.
Siz de bunu alın.
Yok. Bana göre olduğunu sanmıyorum, sağ ol.
Hemen benimle araca gelmeniz lazım.
Ne diyorsun sen?
Çok önemli, hemen.
Komutanım. Tomris Albay komutanım.
Komutanım.
Karanlık. Karanlık duyuyor musun beni? Etrafınız kuşatıldı. Oradan derhal başka bir çıkış yolu bulmanız lazım.
Komutanım sesiniz gelmiyor.
Batur hemen çıkmanız lazım oradan. Hemen diyorum sana.
Komutanım sesiniz gelmiyor. Bağlantı zayıf. Komutanım. Komutanım.
Batur! Allah kahretsin. Bağlantı kurulana kadar denemeye devam et.
Allah kahretsin. Komutanı uyarın. Beni duyan var mı?
Bana hemen Ankara'yı bağlayın. Tomris Albay'dan hemen haber almak istiyorum. Hemen.
Emredersin komutanım.
Bak işim var ve...
Ölüm kalım meselesi. Hemen gel şu araca. Yüzbaşı. Dediğimi yap. Lütfen.
Komutanım! Komutanım! Komutanım!
Lütfen.
Geliyorlar!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.